Herkese tekrar merhabalar. Bugün dört Mart Cuma günü ve bu haftanın, daha doğrusu yeni ayın ilk haftasının son günündeyiz ve gerçekten önemli bir haftayı geride bırakmaya az kaldı. Bugünün ve bu haftanın önemini daha doğrusu hafta başından itibaren zaten dile getiriyorduk. Çarşamba günü A D P verisi olmasının yanı sıra yılın ilk faiz kararları açıklanmaya başladı. Kanadalıları tarafından faiz artışı gerçekleşmişti. Powell'ın konuşmalarına bakacak olursak faizlerle alakalı beklentiler aynı şekilde devam ediyor. Rusya ve Ukrayna tarafındaki sıkıntının F E D planlarıyla alakalı herhangi bir bozulmaya sebep olmadığını ve akıllarında yapmak istedikleri şeylerin hala aynı şekilde devam edeceğini dile getirmişlerdi. Bunun yanında Euro bölgesinden hafta bu hafta içerisinde çarşamba günü enflasyon verisini takip ettik ve enflasyon Euro bölgesinde de hala yükselmeye devam ediyor. Ve ilerleyen tarihlerde eğer yüksek enflasyon seyri daha devam edecek olursa Euro bölgesinde de bir parasal sıkılaşma ve faiz artırım durumları söz konusu olabilir. Ve çarşamba günü A D P verisi beklentinin bir hayli üzerinde geldi. Son açıklamaya bakacak olursak zaten eksi açıklama mevcuttu. Ve gözlerde bugün ana veriye çevrildi. Öncü verinin olumlu gelmesi aslında ana verinin de olumlu geleceğine işaret eder normalde ama son iki üç tarım dışı istihdam haftasına bakacak olursak bayağı bir karışık seyir devam etmişti. Burada da aslında beklentinin A D P'de olduğu gibi önceki açıklamanın üzerinde bir durumda olduğunu söylemek yanlış olur. Çünkü önceki açıklama dört yüz altmış yedi bin kişiyken şu an dört yüz bin kişilik bir beklenti içerisinde. Ve bununla birlikte beklenti altında kalması olumlu yansımayacaktır dolar tarafına. Beklenti dahilinde açıklanmış olsa dahi bir önceki açıklamanın da altında kalacağı için yine çok olumlu bir hava e, esmeyecek diyebiliriz ama tek başına tarım dışı istihdam verisi takip edilmeyecek. Bunun yanında işsizlik oranı olumlu bir beklenti içerisinde. Yaklaşık olarak yedi dakika, on altı otuzda A B D açılışından hemen önce tarım dışı istihdam verisi açıklaması gelecek. Ve piyasada on altı otuz itibariyle hareketin, hareketliliğin artacağını söylemek mümkün. Bununla birlikte tabii ki, e, tarım dışı istihdam tarafında olumlu açıklanacak bir veri sonrası beklenti istihdam piyasasındaki olumlu yöne işaretten dolayı faiz artışlarında yirmi beş baz puan yerine elli baz puanlık açıklamayı akıllara getirecek ve bu da tabii ki ons tarafında bir baskı oluşturabilir. Özellikle ons tarafında grafiklerimizde inceleyecek olursak Dolardaki güçlenmenin e, piyasa tarafında zaten fiyatlaması hafta başından itibaren gerçekleşmişti. Özellikle Euro dolarda hala baskı devam ediyor. bir on bir yirmi bir, bir on bir otuz iki bölgesi altındaki satış hacmi ile birlikte hala baskının satış yönünde olduğunu söyleyebiliriz. Sabahki yayınımızda da özellikle bir sıfır dokuz kırka doğru bir yönelim görebiliriz demiştik. Euro dolarda beklentiyi fiyatlayan bir durum şu an itibariyle söz konusu. Eğer beklenti haricinde sürpriz bir açıklama gerçekleşecek olursa Euro dolarda yukarı doğru bir e, kısa vade rally hareketi de görmemiz muhtemel olabilir. Sterlin dolara bakacak olursak sterlin dolardaki konsolidasyon da alt bölgeye doğru ilerleyişini sürdürüyor. Ve bir otuz iki yetmiş, bir otuz iki otuz dokuz bölgesi altında fiyatlama gerçekleşmesi halinde sterlin dolarda bir otuz kırk yedilere doğru büyük bir satış baskısı da görme ihtimalimiz mevcut olacak. Çünkü bölge sıkışma bölgesi olarak konsolidasyon halinde ve bu bölgenin üzeri veya altı olarak fiyatlama devam edecek gibi görünüyor. Ve U S D Japon yeni, U S D Japon yeni tarafında aslında sabahki direnç bölgesinden, e, tepki alarak geri çekilebileceği yüz on beş iki yüz seksen sekiz seviyesini test etmiş durumda. Ve seviye altı hareket gerçekleşecek olursa yüz on dört yedi yüz seviyesine doğru iniş hareketi devam edecektir. Bununla birlikte ons tarafında yukarı yönlü harekette gerçekleşebilir. Özellikle tarım dışı istihdam ana verisi, e, beklenti üzerinde açıklanacak olursa, önceki açıklamanın da üzerinde bir, e, açıklama söz konusu olursa bu tabii ki doların lehine olacak. Özellikle emtia tarafında satış baskısı kısa vadede olsa gerçekleşme ihtimali yükselecek bu şekilde. Dolar T L'yi şöyle bir gözden geçirelim tekrar. Dolar T L'de yukarı yönlü hareket on üç doksan altı ve on üç elli beş bölgesi üzerinde kalmaya devam ettiği sürece yukarı yönlü ivmelenmeyi arttıracaktır. Teknik olarak da bunu söylemek mümkün. Özellikle doların lehine açıklanması beklenen şu anki verilerle birlikte on beş on sekiz ilk, e, direnç hattı olarak test edilebilecek en yakın direnç bölgesi. Tabii ki bu testin gerçekleşmesi bir önceki zirvenin de kırılacağı anlamına geleceği için olası bir trend devam şekliyle birlikte baskının yükseliş yönünde devam etme ihtimali artacak. Endeks tarafına bakacak olursak endekslerde de beklentimiz toparlanmanın gerçekleşmesi yönünde, ancak bu toparlanmanın gerçekleşebilmesi için petrol tarafında da düşüşlerin başlaması gerekiyor. Aksi takdirde bu karışık seyir devam edecek gibi söyleyebiliriz. Tabii ki on üç iki yüz kırk altının altında kapanış gerçekleşmiş durumda şu an itibariyle ve yükseliş yönlü bir <clears throat> tepki görsek bile on üç bin sekiz yüz yirmi sekizin üzerinde yapamadığı şekilde, altında kaldığı sürece tekrar geri çekilmenin devam edebileceğini söylemek mümkün endeks tarafında da. Ve tabii ki ons altın, ons altına bakacak olursak ons altın çok ciddi bir sıkışma durumunda şu an itibariyle ve bin dokuz yüz elli dokuzun üzerinde sürpriz bir tarım dışı istihdam açıklaması gerçekleşecek olursa hızlı bir şekilde yükselişin iki bin dolara doğru tırmanma potansiyeli var. Tabii ki diğer senaryomuzda Aşağı yönlü bir kırılım olması halinde ise bin dokuz yüz kırk ikinin altında, özellikle bin dokuz yüz otuz beşin altını görecek olursak ons altında bu bölgenin aşağı doğru kırılma potansiyeli yükselecek ve ilk etapta bin dokuz yüz seviyeleri takip edilecek. bin sekiz yüz seksen iki kırılmadığı sürece de ons tarafında tekrar bu bölgeden yukarı yönlü tepki bulabiliriz. Bakalım, güvenli liman olarak ons altın özellikle şu an enlerden bir tanesi Rusya-Ukrayna krizi sebebiyle ve özellikle de dünyanın en büyük nükleer enerji santrallerinden olan ve bunun bombalanması, özellikle orada satış, satış diyorum, yangın ve savaş sebebiyle hasar görme potansiyelinden kaynaklı tabii ki tüm Avrupa'nın bu durumdan enerji konusunda olumsuz etkilenme potansiyeli mevcut. O yüzden e, gelişmelerle birlikte özellikle önümüzdeki günler iyi mi olacak yoksa daha mı sarpa saracak artık belli olacak. Bakacak olursak teknik incelememize tekrar devam edelim. Brent petrolü şöyle bir gözden geçirelim. Brent petrol tarafındaki durum hala sıkışma yönünde. Bu baskıyı alış yönünde daha doğrusu sürdürmeye çalışıyor diyebiliriz ve özellikle son hacimli düşüşün ardından gerçekleşen konsolidasyon aslında Brent petrol için bir bölge oluşturdu diyebiliriz ve bu bölgenin altı veya üstü olarak artık Brent petrol takibi yapılabilecek. Özellikle yüz on dördün üzerindeki fiyatlamalarla birlikte tekrar yukarı yönlü ivmelenme artabilir ve bölge üzerinde stat-, e, yükseliş görmediğimiz takdirde direnç alanından tekrar aşağı yönlü hareketlilikler ve konsolidasyon ihlali sonrası önemli destek bölgesi durumunda olan ve trend değişimi yakından takip ediliyor olacak. Bölge altında fiyat sarkması durumunda fiyatlamanın çok daha aşağılara inme potansiyeli olacaktır ve psikolojik seviye olarak yüz bandı takip edilecek. Bunun yanı sıra tabii ki burada bir de ince de olsa güçlü bir destek bölgesi fiyatın ilk düşüşünü karşılayabilir. Bu da yüz bandı hem psikolojik destek olması bakımından hem de teknik olarak önemli bir nokta olmasından kaynaklı bu bölgede takip edebileceğiz ki bu bölgenin de altında artık trend dönüşü, özellikle yüz beş seviyesi altında trend dönüşü ihtimali yüzde sekseni doksana çıkacak diyebiliriz ve ardından gerçekleşecek yükselişler yeni bir satış baskısıyla karşılaşabilir. Endeks tarafına bakacak olursak mevcut karışık seyirden en çok zarar gören endeks tarafı oldu ve şu anki görünüme bakacak olursak da endekste aslında saatlik grafikte bir karmaşa durumu söz konusu. Gap'li açılışlar ve sonra da bu, bu bölgenin doldurulmuş olması yine de yükseliş yönlü, e, hareketi tamamen desteklemedi. Saatlik grafiğe bakacak olursak destek hattı altındaki seyir devam ediyor ve özellikle Fiyatlama olarak bu bölgenin altında kaldığımız sürece Nasdaq tarafında da yükseliş yönlü hareketin hızlanma ihtimali çok düşük. Teknik olarak bunu söylemek mümkün. Özellikle seviyeye bakacak olursak on dört bin sıfır doksan yedi bölgesi ve seviyesi altında kaldığımız sürece geri çekilmelerle birlikte kısa vade tepki bulabileceğimiz yerler takibimizde olacak. Bunlardan ilki özellikle son yükselişin de altın oranına denk gelen Fibonacci altmış bir sekiz seviyesi ve tabii ki bunun yanı sıra bölgede oluşmuş, daha önce gerçekleştirilmiş ve henüz test edilmemiş olan price action bölgesi test edilebilir. Ya bu bölgeden yeni bir yükseliş gerçekleşecek ya da tekrar satış baskısı aşağı yönlü inişini devam ettirecek. Şu an kısa vade görünüm Nasdaq tarafında da bu şekilde. S P beş yüze bakalım. S P beş yüz dört saatlik grafikten takip ettiğimiz bir diğer endeks. Özellikle sabah yayınımızda dört bin dört yüz yirmi dokuz üzerinde hareket olmadığı sürece geri çekilme bu bölgelerden devam edebilir demiştik. Çünkü burada güçlü bir bölge var. Seviye üstü kapanış gerçekleşmiş olmasına karşın kalıcılık durumu söz konusu değil. Ve beklentimiz bölge altında kaldığı sürece dört bin iki yüz elli beş seviyesinin test edilmesi olacak ve Nasdaq'ta aslında saatlik grafikteki benzer, e, hareketi de burada görebiliyoruz. Daha önce destek hattı kırılımı gerçekleşmiş ve baskı devam edecek olursa özellikle direnç hattı üzerinde bir kapanış gerçekleştiremezse geriye kalan tek seçenek satış yönlü baskının devam etmesi ve ilk etapta dört bin iki yüz elli beş testi gerçekleşmesi gerekir. dört bin iki yüz elli beşin altında ise yeni bir hızlı satış ve dört bin yüz otuz yedi ile sonlanma ihtimali yüksek olacaktır. Ve tabii ki bunun yanında kripto tarafında da etkilenme görülmesi kaçınılmaz ve özellikle B T C'de dört saatlik grafikteki takibimiz beklentimiz doğrultusunda yükselişini gerçekleştirdikten sonra kırk dört bin beş yüz on seviyesi dikkat çektiğimiz bir sonraki seviyede direnç göstermesi bakımından. Ve ilk olarak ara destek kırk iki bin yedi yüz seksen beşi takip ettik. Bunu öngörümüz doğrultusunda gerçekleştirdi ve ardından ana destek seviyesi olan kırk bir bin yüz altmış sekizi test etmiş durumda. Yatay destek üzerinde kalmasından dolayı yeni bir yükseliş hareketi gerçekleşecek olursa çok fazla gidemeyeceğini tahmin ediyorum. kırk üç bin dolar seviyelerinden yeni bir satış hareketi gerçekleşebilir B T C için. Tabii ki bunu da Ethereum'da aynı şekilde takip edecektir. Ethereum'da şöyle bir kontrol edelim. Ethereum'da da dört saatlik grafikte yatay destek altında fiyatlama devam ediyor. Özellikle direnç hattı ve yatay desteğin altında kalmış olmasıyla birlikte Ethereum'da biraz daha satışa yönelik, e, görünüm olduğunu söylemek mümkün ve baskı bu şekilde eğer iki bin sekiz yüz on seviyesi üzerinde yeni bir kapanış olmaz ve bölge ikinci kere ihlal edilmeyecek olursa satış yönlü takibimiz iki bin dört yüz altmış dolar itibariyle sonlanacak ve iki bin dört yüz altmış dolar seviyesinden tekrar minimum iki bin altı yüz seksen iki seviyesine doğru bir toparlanma hareketi gerçekleştirmesini bekliyor olacağız. Tabii ki bu senaryo mevcut fiyatın iki bin sekiz yüz on dolar civarı üzerinde kapanış yapmaması koşuluyla geçerli olacak.
Evet, bakalım saat ilerliyor ve açıklama saat on altı otuz itibariyle gerçekleşecek. on altı otuza kadar piyasada dengesiz hareketlilikler görme ihtimalimiz yüksek. Sabahtan beri zaten çok bir hareket o gerçekleşmedi. Ama Euro dolar, sterlin dolar tarafında baskının artarak devam ettiğini söyleyebiliriz. Belki de fiyatlama daha öncesinden gerçekleşiyor olabilir. Sürpriz bir açıklamaya karşı fiyatlanan tüm hareket tamamen tersine dönme ihtimali de tabii ki olacaktır. O yüzden bu tarz hafta ve günlerde özellikle küçük yatırımcı olduğumuzdan dolayı mümkünse piyasanın kendine gelmesini beklemek tercihimizdir. Bu tarz hafta ve günlerde para kazanmak değil, kaybetmemek dahi bir kazanç sayılacaktır bu piyasada. Ve gündeme bakacak olursak gerçekten yoğun bir gündem. Ee, zaten ay başından itibaren devam ediyor ve hala da devam edecek gibi görünüyor. Özellikle emtia tarafındaki ve enerji tarafındaki sıkıntıların tüm global olarak piyasaya yansıması endekslerdeki düşüşle birlikte devam edebilir ve yılın geri kalanına doğru ilerledikçe eğer e, düşünecek olursak tabii ki F E D tarafından gerçekleştirilecek olan faiz artışları e, ve doların yani nakit anlamda daha çok rağbet görmesiyle birlikte hisse tarafındaki satışlar endekslerdeki düşüşleri de yine beraberinde getirebilir ama her şey anlık olarak kitabına uygun gerçekleşmek zorunda değil. O yüzden tam ters yönde hareketler görülmesi durumunda uzak durmakta fayda var. Çünkü piyasa belli oranda bunu fiyatladı ve olumlu bir haber gerçekleşse bile terse, ters yönde sert hareketler oluşma ihtimali de var. Ta ki artık bütün hareketi gerçekleştirip de piyasayı kıskaca aldıktan sonra olması gereken yöne doğru hareket gerçekleşebilir. Özellikle bu hafta bu, bu konuda dikkat edilmesi gerekiyor diyebiliriz. Evet, on altı otuza kadar piyasadaki e, dengesiz salınım devam edecek ve on altı otuz itibariyle hareketlilik artacak. A B D açılışı ile birlikte akşam saat altı altı buçuğa kadar yüksek bir volatilite görebiliriz. O yüzden haftanın son günü olması itibariyle de temkinli olmakta fayda var diyelim. Ve her zaman hatırlatma yaptığımız gibi herhangi bir ticarete girmeden önce mutlaka mutlaka özellikle bu tarz gün ve haftalarda yatırım danışmanlarımızdan temel ve teknik konularda destek alabilirsiniz. Umarım hepimiz için güzel bir hafta ve ay olur. Şimdiden herkese bol kazançlar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere.